Programımızı açarken de ifade ettiğimiz gibi G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizimle birlikte, hemen dönelim. Evren Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Ben ses, ses duymuyorum.
Çok fazla konu var, hem yurt içinde hem yurt dışında, Amerika tarafı var, Çin tarafı var. Bunların Türkiye'ye etkilerini de konuşuruz ama isterseniz önce yurt içiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz politikası ve e, enflasyon rakamlarıyla başlayalım. Enflasyon rakamlarına şöyle bir baktığımız zaman Eylül ayı enflasyonunda piyasanın öncesinde yapılan anketlerde medyan beklenti yüzde iki virgül iki olarak ortaya çıkmıştı. Ancak tüketici fiyatları endeksi yüzde iki virgül dokuz olarak beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Daha önce Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı rehberlikte enflasyonda parasal gevşemenin başlayabilmesi için enflasyonda e, yılın ilk altı ayı için yüzde iki buçuk seviyelerinde, yılın ikinci altı ayı ve özellikle son çeyrekte de yüzde bir buçuk seviyesinde bir enflasyon, sürdürülebilir şekilde yüzde bir buçuk seviyesinde bir tüketici fiyatları endeksi görmek istediğini ifade etmişti Merkez Bankası yaptığı rehberlikte. Ancak şu anda o hedefin uzağında kaldığımızı söyleyebiliriz. Eylül ayında alt başlıklara baktığımızda enflasyonda eğitimin ve hizmetin, kiraların, konutun yine başı çektiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla şuraya varmak istiyorum. Faiz indirimi beklentisine geçmeden önce enflasyona bakışınızı soracağım size Evren Bey. Enflasyon, mal enflasyonu, bir de talep enflasyonu. Biz bugüne kadar uyguladığımız politikalarla mal enflasyonunda ciddi bir kazanım elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Ya da söyleyebilir miyiz? Birincisi. İkincisi, bugüne kadar uyguladığımız politikalar talep enflasyonunu pek etkilemiyor. Hizmet tarafına pek etkide bulunmuyor gibi görünüyor. Burada da bir yaklaşım değişimi mi gerekli, ne dersiniz diye sorarak başlayalım. Buyurun.
Evet, e, yani Türkiye'nin tüm makro verilerinde enflasyon başta olmak üzere işte büyüme talep göstergeleri e, olsun, diğer e, yine enflasyona ve e, bu faiz kısıtları ve para politikası uygulamalarının nasıl e, ayrıştığına baktığımız zaman e, sektörler arası ayrışma, sektör arası farklılaşma çok belirgin. Yani mesela enflasyon yüksek diye konuşuyoruz. Aslında sizin de az önce belirttiğiniz gibi bunu mesela sektörlere ve hangi aktivitelerden dolayı enflasyonun kaynaklandığına, hangi aktivitelerin çatısı altında e, enflasyonun tetiklendiğine e, bakacak olursak oradaki reel sektör hizmetler ayrışması veya ürün ve mal gruplarıyla hizmet e, grupları, hizmet gruplarına yapılan harcamaların e, ayrışması e, çok belirgin. Yani şöyle basit bir örnek vereyim.
Biz e, işte enflasyonu mesela alt kalemlerine ayırdığımızda yüzde ortalama işte elli civarında bir enflasyon var diyelim şu an itibariyle. Alt kalemlerine ayırdığımızda e, temel mal gruplarında ve özellikle dayanıklı tüketim mallarında e, ki yıllık enflasyon şu an yüzde yirmilere kadar gerilemiş durumda. Bazı ürün gruplarına veya sektör gruplarına inersek daha da altında olan alanlar var. Yani bazı alanlarda, bazı sektörlerde üreticiler artık e, fiyatlama gücü olsun, fiyatlama davranışı olsun e, tamamen geri çekildiği için oralarda mesela enflasyon ataletinin oldukça ortadan kalktığını, fiyat gevşediğini görüyoruz. yüzde yirmiler civarında mesela yıllık fiyat değişimleri olan ürün grupları var. Ama hizmet gruplarına baktığımızda bu çok daha yukarıda, yüzde altmışlar seksenler mertebesinde ve hizmet e, sepeti altındaki e, en büyük etkileyen faktöre baktığımızda kira artışlarının, yani yüzde yüz mertebesinde, yüzde yüzler mertebesinde e, bunun burada belirgin olduğunu görüyoruz. Şimdi bu neden önemli? Çünkü şu yüzden enflasyonu yaratan hizmetler, hizmet sektörleri, hizmet e, harcamaları ama enflasyonla mücadelenin faturası bütünüyle olduğu gibi reel sektöre kesiliyor. Nasıl? Kredi faizlerini e, yüksek tutup kredi e, hacmini, kredi büyümesini kısıtlandığı zaman ticari kredilerin müşterileri çok büyük ölçüde reel sektör firmaları. Yani bir hizmet sektöründe e, iştigal eden firmalar çok fazla o ticari kredi, yaşayan ticari kredi havuzundaki büyük e, ağırlıklı müşteriler değil. Dolayısıyla biz aslında enflasyon kaynak, yani toplamda bir bütün olarak tüm ekonomiye yüksek faiz e, faturası çıkartılıyor ve hani ortodoks bir yaklaşım olarak evet desteklenebilir. Ama bence orada artık ufak ayrıştırmaların zamanı geldi. Çünkü enflasyonu yaratan hizmetler ve başta kira, kira enflasyonu ama e, faturayı ödeyen e, kendi fiyatları, kendi enflasyon tablosunu oldukça aşağı çeken e, reel sektör gibi duruyor. Bu önümüzdeki dönemin e, bence şeyi olacak, e, konuşulması gereken, üzerinde artık biraz daha ince, e, hassas ayarlarla durulması gereken konularından bir tanesi olacak. Talep göstergelerine baktığımızda da aynısını görüyoruz. Mesela imalat P M I endeksine bakalım. İşte reel sektörün üretim aktivitesini e, ölçme anlamında sahip olduğumuz en iyi öncü göstergelerden bir tanesi. Orada mesela artık net bir şekilde daralma sinyalleniyor. E, harcamalara bakıyoruz. Keza hangi alanlarda tüketiciler daha çok harcamalar yapıyor diye. E, o da aynı şekilde. Yani orada ürün ve mal gruplarına olan talebin bir tık daha geriye düştüğünü ama hizmet e, tarafındaki aktivitenin hem talep olarak hem işte az önce anlattığım gibi e, fiyat baskısı olarak daha ön planda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu sektörel ayrışmaya bence önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beş yılında daha fazla odaklanmak gerekecek. Daha selektif uygulamalarla belki biraz daha reel sektörü, imalatı e, avantajlı kılıp faturayı biraz daha hizmetler sektörüne ve özellikle de gayrimenkul sektörüne. Yani bu kira enflasyonu çünkü dönüp dolaşıp her şeyi etkiliyor. E, faturayı belki biraz daha o tarafa doğru çevirmek gerekecek. Kira enflasyonu ile ilgili çok uzun konuşabiliriz. Ben sadece şöyle basit bir örnek vermek istiyorum. Ee, hani pek çok fiyattan, yüksek fiyattan şikayetçi oluyoruz bu dönemde. Yani atıyorum işte küçük esnaf e, tarifelerinden tutun da ne bileyim berber fiyatı gibi vesaire gibi kalemlerden tutun da işte turizm işte otel konaklamaları olsun, restoran fiyatları gibi pek çok kamuoyunun gözü önünde olan e, fiyatların yüksek olduğu, aşırılığı ile ilgili e, eleştiriler var. Bunları düşünecek olursak çoğu dönüyor dolaşıyor yine kiraya bağlanıyor. Yani ülkede kira enflasyonu çok yüksek olduğu zaman bir kere bir tüm şirketlerin, KOBİ olsun, küçük işletme, esnaf olsun veya büyük kurumsal şirket olsun, bir kere maaş politikaları çalışanlarına o kirayı karşılayacak kadar e, yükselme baskısı yaratıyor. Maaştan doğrudan etkiliyor. E, diğer taraftan bakıyorsunuz işte esnaf ücretlerinde falan kiraların artması doğrudan o satış fiyatlarına yansıması gerekiyor. Yani bu işin ucu toplanıyor, dönüyor, dolaşıyor. E, sanayiye kadar gidiyor. Yani artık burada bu e, gayrimenkul piyasası ve kira fiyatlarıyla ilgili toplam bütün ülkenin enflasyon sorununu çözmekle ilgili bir orada odaklanmaya ihtiyaç var. E, topyekün ben reel sektöre e, fatura kesmeyi tam doğru bulmuyorum. Artık iki bin yirmi beş yılında bence bunları konuşmamız gerekecek.
Çok güzel anlattınız, anlaşılır anlattınız. Çok teşekkür ederim. Tam da sözün geldiği yerden şu soruyla devam etmek istiyorum. Yeni ekonomi yönetimi göreve gelmeden önce uzunca bir dönem biz ucuz kredi ve düşük kur sebebiyle ithalatın üretimden daha ucuz olması, dolayısıyla bu sebeple üretimin kapandığı alanları gördük. Baktığınız zaman dış ticaret verilerine ciddi manada da ara mal, ham madde ithalatı bize zaten bunu söylüyor. Ama yine dış ticaret verilerine baktığınız zaman tüketim malı ithalatı bütün hızıyla devam ediyor. Dün açıklanan verilere baktığınızda mal ithalatının da önüne geçmiş durumda ilk dokuz aylık kümülatif rakamlara göre. Yani iç talep kuvvetli kalmaya devam ediyor. Bir de kurlar açısından değerlendirecek olursak eğer enflasyonla mücadele, üretimi arttırmamız gerekiyor. İthalatta kurun doğru değerini bulması, dolayısıyla içeride üretimin artması, kendimiz üretip kendimiz üzerine ekleyip, dolayısıyla bu dengeyi biz nerede kuracağız, nasıl kuracağız ve bunun enflasyona etkisini nasıl dengeleyeceğiz? Bu konuya bakışınızı da merak ediyorum.
E, şöyle, bu çıkarımlar ve eleştiriler uzun süredir dile getiriliyor. E, ekonomi yönetiminin uygulamalarına karşı soru işareti olarak ortaya konuyor. Döviz kurlarının fazla değerli olması, e, şeyin, e, Türk lirasının fazla değerli olması reel olarak işte dış dengeyi bozacağı eleştirisi üzerinden. Ben açıkçası çok katılmıyorum. E, neden? İki sebep var. E, bir kere birinci sebebi e, burada e, paranın e, yani döviz kurunun e, değerinin kaç olduğundan ziyade kurdan ve o döviz cinsi fiyattan bağımsız olarak o alışverişi, o harcamaya, o ithalatı yapmaya olanak sağlayacak para miktarı var mı? Önemli olan birinci konu bence bu. Dolayısıyla döviz kuru, T, Türk lirası reel olarak değerli kalsa bile yüksek enflasyona rağmen çok e, seri bir biçimde yükselmiyor, düşük e, kontrol ediliyor olsa bile o ithalatı yapmaya olanak sağlayacak kredi akışı, para arzı yoksa eğer e, zaten toplamda o büyümeyi, yani o ithalattaki o büyümeyi de gerçekleştiremeyiz. Zaten o yüzden bu dönemde faizler ne kadar önemliyse aslında kredi büyümesinin kısıtlanmış olması da özellikle ihracat dışı sektörlerde, yani ithalatçı sektörlerde ve hani iç, iç taleple ilgili doğrudan dış dengeye katkı sağlamayan alanlardaki kredi büyümesinin e, kısıtlanmış olması da bir o kadar önemli.
E, dolayısıyla değerli T L'nin değerli kalması veya döviz kurlarının e, yükselmemesinin e, olumsuz etkisini kredinin o şekilde kesilmesi, tüketimin bu şekilde baltalanması aslında bayağı bir engelliyor. E, birinci şey bu, e, tanım olarak gittiğimizde. İkinci konu da e, ortadaki verilere baktığımızda da aynısını görmüyoruz. E, top, harcama gruplarına ayırdığımızda, yani ithalatımızı e, geniş ekonomik tanımlara göre gruplara ayırdığımızda işte yatırım malı ithalatı, tüketim malı ithalatı ve aramalı ithalatı olarak e, konuya bakabiliriz. Tüketim malı ithalatı o kadar fazla artmıyor. Hatta yıllık değişim oranı olarak baktığımız zaman üç grupta yatırım ve e, dayanıklı şeyler, e, aramalıları da dahil olacak biçimde yüzde sıfır seviyesine, yani yıllık değişim olarak baktığımızda yüzde sıfır seviyesine neredeyse yaklaşmış durumda. Ara ara tek tük aylarda böyle tüketim malı ithalatının yüksek olduğu gibi gözlemler oluyor ama tek bir veriye bakarak şey yapmamak lazım. Toplam on iki ay üzerinden gittiğimizde dediğim gibi öyle tüketim malı ithalatında ciddi korkutucu bir yükseliş yok. Çünkü zaten olamaz. Yani döviz kurundan ziyade krediyle alakalı kredi büyümesi ve o parasallaşma olmadığı için tüketime kayamıyor oradaki o kaynak. Biz bakın iddia ediyorum bu döviz kurlarının yükselmesine izin verilsin ama kredilerin önü sonuna kadar açılsın, sonsuz bir kredi arzı sunulsun piyasaya. O ithalat yine artar. Yani orada kredi büyümesi döviz kurundan çok daha belirleyici bir faktör bence. Diğer kalemlere baktığımızda, yani tüketim dışındaki kalemlere baktığımızda da aramalı ithalatında ciddi bir gerileme var. Doğru, sizin de az önce çok güzel tespit ettiğiniz gibi. Onun da birkaç farklı sebebi var. Orada hem geçmişten gelen, yani iki bin yirmi iki dönemi sonrası şirketlere mesela aktif rasyosuna benzer bir uygulama getirilmişti. Şirketlere deniyordu ki, e, reel sektör şirketlerine, eğer bilançonuzda satışlarınızın yüzde beşinden daha fazla e, döviz taşıyorsanız, e, nakit olarak döviz bakiyeniz varsa o zaman T L kredi kullanamayacaksınız gibi mesela kurallar getirilmişti. E, o zaman pek çok şirketin bilançodaki dövizi, atıl duran dövizi e, kredi akışını korumak için e, stokla değiştirdiğini, yani gidip işte aramalı ithalatın öne çektiği gibi uygulamalar gerçekleştirdiğine tanık olmuştuk. Onun bir kere bir baz şeyi var. E, orada biriken stoğu eritme e, yönünde etki oldu. İkinci konu, küresel emtia fiyatları geriliyor. Yani petrol fiyatı doksan dolarlardan işte düştü bugün sekseni bile geçemiyor. yetmiş yedi yetmiş beş dolarlar seviyesinde. Daha da aşağıda olduğu seviyeler vardı. Endüstriyel metallerin genelinde bir düşük fiyat düşüklüğü var. Çin büyümesi, Çin'deki ekonomik aktivite sıkıntıda olduğundan dolayı e, oradaki fatura geriliyor. E, aramalı ithal edip kullanıp e, ihraç ediyoruz. Dolayısıyla bizim dolar cinsi faturayı da düşürüyor. Altın ithalatı var, çok önemli. Altın ithalatında bir gerileme var. O da oradaki tabloyu düşürüyor. Yani genel olarak baktığımızda aramalı ithalatı bu gibi de, farklı faktörlerle gevşiyor. Tüketim malında da kredi kısıtları yüzünden çok fazla bir e, tüketim malı ithalatında korkutucu bir artış falan yok. Hepsini bir araya koyduğumuzda Türkiye'nin dış dengesinde ben e, endişe verici bir bozulma bu dönemde öngörmüyorum. Ki zaten veriler de bize onu söylüyor. Hatta bunu cari açığa yorduğumuz, yani dış ticaretin üzerine turizm, hizmet fiyatları ve diğer e, finansman e, girişlerini, e, nemalarını ekleyip de toplam cari açık olarak tabloya baktığımızda e, orada çok çok olumlu bir e, tablo ortaya çıkacak. Yani bu sene on beş milyar dolara yakın bir E, çok sınırlı bir cari açıkla bunu kapatabiliriz. E, kontekst olması için, yani bağlamını oturtmak için söyleyeyim. Onun iki katından fazla sermaye girişi oldu sadece bu sene. Yani verdiğimiz cari açıktan iki katından fazla para girişi içeri oldu. Rezervlerde falan da dolayısıyla böyle herhangi bir e, endişe benim açımdan e, şu an gözükmüyor.
Evren Kırıkoğlu, çok teşekkür ediyorum ve bir ara rica ediyorum sizden. Haberlerimiz var. Onları aktaralım, sonra tekrar devam edeceğiz. Değerli izleyenler, çay üreticilerine destek. İlk haberimiz, ilk başlığımız. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hazırlanan destek resmi gazetede yayımlandı. Buna göre çay üreticilerine kilogram başına iki yüz kuruş fark ödemesi desteği yapılacak. Ee, çay üreticilerine destek başlığı altında. Yatırımcı borsadan çıkıyor. Borsa bu ay sert değer kaybetti. Son üç aydaki düşüş yüzde yirmiyi buldu. Bu süreçte bir milyon iki yüz bin yatırımcı da borsadan çıktı. Ayrıntılar haberimizde.
bir milyondan fazla yatırımcı borsayı terk etti. Borsa İstanbul yılın ilk dört ayı olumlu bir performans gösterdi. Bu sürede bist yüz endeksinde kazanç yüzde kırkı aştı. Ancak endeks bu yükselişten sonra karışık bir fiyatlama dönemine girdi. Tarihi zirvesini Temmuz'da on bir bin iki yüz yedi puanla gördükten sonra üç ayda yüzde yirmi geriledi.
Yüksek faizler, e, zayıf gelen bilançolar e, ve sıkı enflasyonla mücadele biraz e, borsayı e, yerli ve yabancı yatırımcıyı mevduata e, ağırlıklı daha risksiz enstrümanlara gönderdik.
Borsada aradığını bulamayan yatırımcılar hesaplarını kapatmaya başladı. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun verilerine göre yatırımcı sayısı dört ayda bir virgül iki milyon kişi azaldı. Hisse senedi portföy büyüklüğü de üç yüz milyar liradan fazla küçüldü.
Küçük yatırımcıların e, kısa vadeden ziyade orta ve uzun vadede bilançosu güçlü e, şirketleri daha tercih edebilirler. E, bu dönem e, portföy oluştururken biraz daha seçici olmayı gerektiren bir dönem diye düşünüyorum.
Borsada yatırımcı sayısı geçen yıl Ekim ayında sekiz buçuk milyonu aşmıştı. Bu rakam yedi milyon yüz elli beş bine düştü.
Değerli izleyenler, büyüme tahminleri düşüyor. Dünya Bankası emlak piyasasındaki kalıcı zayıflık, düşüş, e, özür dilerim, düşük tüketici ve yatırımcı güveni ile yaşlanan nüfus ve küresel gerginlikler gibi yapısal zorlukların, zaten geriye de bir şey kalmamış Dünya Bankası'nın analizinde. Çin'den bahsediyor. Çin'in ekonomik büyüme hızının yavaşlayarak bu yıl yüzde dört virgül sekizden gelecek yıl yüzde dört virgül üçe düşeceğini öngördü. Son başlığımız kriptolarda yeni dava. Kripto para borsası şirketi Kripto nokta com sektördeki düzenlemeleriyle yetki alanını aştığı gerekçesiyle Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S E C'ye dava açtı. Açıklamada Kripto nokta com'un federal bir kuruma karşı dava açmasının örneği görülmemiş bir hareket olduğuna işaret edilerek komisyonun sektöre yönelik eylemlerinin başka seçenek bırakmadığı kaydedildi. Önemli bir gelişme e, finans piyasaları için ve de Amerika'da e, kripto piyasası için gelişmeleri takip edeceğiz. BIST yüz endeksi dün yüzde sıfır virgül on beş yükselerek dokuz bin kırk dört puandan kapandı. Dolar Türk lirası karşısında yatay seyrini sürdürüyor. otuz dört yirmi otuz dört yirmi yedi aralığında. Euro otuz yedi altmış, uluslararası piyasalarda dolar karşısında da bir onun altına indi. bir sıfır dokuz yetmişlerde Türk lirası karşısında da yine otuz sekiz liranın altında ve altının ons fiyatı iki bin altı yüz on bir dolara kadar çekilmiş durumda. Gram altın yurt içinde iki bin sekiz yüz seksen iki, dört bin yedi yüz yirmi üç lira çeyrek altın, yarım altın dokuz bin beş yüz yetmiş dört ve tam altında on sekiz bin sekiz yüz otuz yedi lira. Dönüyoruz tekrar G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizimle birlikte. Evren Bey, az önce Dünya Bankası'nın Çin'e ilişkin riskleri sıralamış alt alta dedim ya, başka da çok da fazla bir şey kalmamış geriye diye. Hakikaten önemli problemleri var. Çin'in önceki hafta bir hafta boyunca bir dizi teşvik paketi açıklandı ve bu da çok olumlu karşılandı. Dün Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu, yani deyim yerindeyse Çin'in Devlet Planlama Teşkilatı'ndan bir açıklama bekleniyordu. O açıklamada gelen e, beklenen teşvik açıklaması gelmeyince hakikaten büyük bir hüsran oluşmuş gibi görünüyor ve bu da emtia fiyatları üzerinde aşağı yönlü bir etki yaratmış gibi görünüyor. Altın özelinde şunu sormak istiyorum. Amerika'da faizler elli baz puan aşağıya indi. Bundan sonra da indirim öngörüleri var. Her ne kadar yirmi beş baz puana çekilmiş olsa da diğer taraftan enflasyon yine belli bir seviyede. Yani orada kar marjının daralması, tahvil faizleri de yükselmişken altın fiyatlarını desteklemez miydi? Diğer taraftan jeopolitik riskler altın fiyatlarını desteklemez miydi? Çin mi acaba altın fiyatlarının e, bu sabahki dünden beri ya da beş günlük gerilemesinin sebebi?
E, yok, yani Çin daha çok Çin'in Çin'deki politika teşviğinin beklentilerin altında kalması, o kötü bir sürpriz yapması, talebin e, e, yeniden endişe verecek şekilde yükselmeyeceği korkusu aslında altından ziyade endüstriyel e,
Bağlantımız koptu Evren Bey'le. Bağlantımızı sağladığımız anda tekrar cevabını dinleyeceğiz Evren Kırıkoğlu'nun. Şu şekilde sormuştuk değerli izleyenler. Ee, Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu dün piyasanın beklentisi yaklaşık yedi yüz milyar dolarlara ulaşan yuan cinsinden, Çin'in para birimi cinsinden dört trilyon yuana ulaşan bir reform, bir teşvik paketi beklentisiydi. Ancak o gelmedi. Daha önce yapılan açıklamalar tekrar edilince bu da ciddi manada borsalarda kayıplara sebebiyet verdi. Asya borsalarında ve elbette emtiada da, altında, petrolde aşağı yönlü bir hareket oluşturdu. Tam da bize bunu anlatıyordu Evren Bey. Tekrar bizimle birlikte. Evren Bey.
Ha, evet, e, kesiklik oldu. Ya altın fiyatı şeyde Çin'deki e, büyüme e, beklentilerinin düşük kalması veya politika teşviğinin e, umulduğu kadar yüksek e, açıklanmaması aslında endüstriyel emtia fiyatları üzerinde, biraz daha sanayi tipi emtialar üzerinde daha e, etkili. Altın fiyatları sizin de ilk başta tespit ettiğiniz gibi e, küresel jeopolitik gelişmelerden ve Fed'in e, faiz politikasına biraz daha duyarlı. Yani şöyle düşünmek lazım. Dünyada reel faiz düşük olacaksa e, altın fiyatının desteklenmesi beklenir. Ne kastediyoruz buradan? Amerika'da işte belli bir sene sonu enflasyon tahminimiz var. iki bin yirmi dört sonu, iki bin yirmi beş sonu önümüzdeki öngörülebilir bir iki yıllık gelecekteki enflasyon tahminine bakacağız. Ona kıyasla, o enflasyon tahminine kıyasla Fed'in faizi bir önceki seviyeye nazaran ne kadar daha aşağı gelirse altın fiyatını o kadar e, yükseltir. Şimdi Fed ne açıkladı en son toplantısında? E, sürpriz biçimde e, gevşemeci bir tablo ortaya koydu. Hem elli baz puanlık işte bir e, büyük boy bir indirime gitti e, faizlerde. Hem de ileri vadeli faiz yönlendirmesini çok aşağı çekti. iki bin yirmi beş senesi için daha önce sanılana kıyasla yüzde bir daha fazla faiz indireceğini beyan etti. Ama iki bin yirmi beş senesi sonu enflasyon tahminlerinde o büyük o, o boyutta o denli bir revizyon yoktu. Yani faizin bu, bu kadar enflasyona kıyasla daha fazla düşecek olması açıklaması aslında altını desteklemesi lazım. E, aynı şekilde jeopolitik gerginliklerin artması da öyle. Hem Rusya-Ukrayna savaşında bir takım e, belirsizlikler var. Orta Doğu'da daha da fazla ısınıyor süreç e, maalesef gitgide. Dolayısıyla bunların altın fiyatını desteklemesi lazım. Neden son günlerde bir gevşeme izliyoruz? Bir, çok hızlı önden gitti. Onun ufak bir düzeltmesi olarak okunabilir. Bir kar realizasyonu gibi düşünülebilir. İki, Fed'in Fed faiz indireceğim dedi ama bahsettiği kadar indiremeyebileceğine dair spekülasyonlar arttı. Yani bu kadar fazla Amerika'nın faiz indirmesine gerek yok. Amerikan ekonomisi o kadar zayıf değil. Acaba Fed bahsettiği bu faiz indirimlerini yapamayacak mı şüphesi doğdu. Biraz o aşağı yönünü etkiliyor. Ama ben artık üç bin dolar seviyesi küresel piyasalarda ons bazında radara girdiği için ve rekor, tarihi rekor seviyelerde teknik analiz gibi yaklaşımlar da çok etkili olmayabileceği için artık psikolojik etkiler biraz daha öne çıkıyor. Zamanında nasıl bin altı yüz bin sekiz yüz dolarları geçtikten sonra iki bin dolar direkt radardaydı ve oraya dokunması için hızlı bir süreç yaşanmıştı. Aynısını şimdi üç bin dolar için yaşanacağını düşünüyorum. Yani çok uzak olmayan bir zamanda ben ons altın fiyatının daha da yükselmesini beklerim. Gündelik bu hareketlerin ötesinde trendi bence yukarı yönlü kalacaktır.
Evren Bey, son iki dakikamız Amerikan Merkez Bankası Fed elli baz puan faiz indirimi sürpriz oldu. Sonrasında bir anda ortalık karıştı. Daha elli olacak, yetmiş bir, toplamda bir virgül yirmi beş indirecek bu sene dendi. Sonra birden veriler geldi. Şimdi herkes Amerikan Merkez Bankası Fed hata yaptı demeye başladı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve bir sonraki adımı ne olacak sizce? Son iki dakika.
Katılıyorum. Ee, Amerikan ekonomisi hiç o kadar kötü bir halde değil. İstihdam ve e, talep koşulları tarafında oldukça dayanıklı ve sağlıklı, iç tüketimiyle dönüyor. E, Faiz indirimi başladıktan sonra, krediler biraz ısınmaya başladıktan sonra Amerika'nın büyümesi yeniden burnunu yukarı çevirecektir. Fed'in o kadar fazla bence faiz indirmesine gerçekten e, gerek kalmayacak. Benim bir sonraki adım beklentim yirmi beş baz puan mertebesinde. Toplam bu sene iki adet yirmi beş baz puan bekliyorum ama iki bin yirmi beşte dediği kadar fazla faiz indireme, indiremeyebilir. E, gerçekten bu da şaşırtıcı olmaz. Altın fiyatı o zaman neye dikkat eder? Fed faiz indirmeyecekse enflasyonun yukarı yönlü sürpriz yapması e, olasıdır bu tabloda. Çünkü e, aktivite dayanıklı. Dolayısıyla Amerika'yı e, sandığımızdan, piyasada ko- ko- konuşulana kıyasla daha dayanıklı bir ekonomiye sahip olarak okumamız lazım önümüzdeki dönemde.
G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu, her zamanki gibi son derece keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkürler bizimle birlikte olduğunuz ve bizleri bilgilendirdiğiniz için. Değerli izleyenler, şimdi bir araya gideceğiz. Aranın ardından da borsada açılışla birlikte tekrar birlikte olacağız.